Ne demiştik? Eğer yüreğiniz varsa kızınızı alıp götürürsünüz. Baksana anne, bunlar yürekli insanlarmış. Yo, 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 yoksa büyük oğlun Monty Şekavat buradayken ki, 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 ki kimse emirlerine saygısızlık edemez.
Gördünüz mü komiser bey? Bunlar böyle insanlar işte. Bakın, ailemizin kızını nasıl bağlamışlar. Lütfen yakalayın onları.
İyi günler hanımefendi. Bu kızı neden böyle bağladınız? Bıraksanıza. Bu zorla alıkoyma suçu kapsamına girer. Kanunen cezası vardır. Sizden rica ediyorum. Bu kızı bırakın.
Öyle mi? Hı? Annem daha konuşmadı ama.
Hem sen üniformalı aşağılık hizmetçi, bir, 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 bize sen mi kanunları öğreteceksin? Burada a, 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 adalet, kanun hanımefendidir.
Biz bu kızı zorla alıkoymadık. Bu, bu kızın annesi. Onu buraya kendisi bıraktı. Karşımda bana yalvardı, ayaklarıma kapandı. Şöyle dedi. Hanımım, bu kızı evinize alın. Eğer inanmıyorsanız kanıtını göstereyim.
Hanımefendi, karşınızda yalvarıyorum, ayaklarınıza kapanıyorum. Lütfen bu, bu, bu bahtsız anneyi dinleyin. Kızımı lütfen evinize kabul edin. Eşimin evinde bana çok eziyet ediyorlar. Orası cehennem. Lütfen kızımı bu cehennemden kurtarın. Artık kızımın özgürlüğü sizindir. Artık onun anne babası sizsiniz. Şekavatların evi de onun evidir. Kızımı bu eve alın ve onu burada büyütün ve yetiştirin. Bu, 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 bu ne böyle? Ha? Bu, bu benim sesim değil Bihaan. O, o, o yalan söylüyor. Ben ne zaman söyledim bunları?
Bu ne rezalet? İnsanları aldatmaya çalışıyor. Thapki asla böyle bir şey yapmaz.
Thapki, Bani'nin annesi komiser bey, onun düşmanı değil ki. Hem bu ne biçim kanıt böyle? Bu kanıtı kimse dikkate almaz.
Komiser bey, bu onların bir oyunu. Siz kızımızı kurtarın lütfen.
Ne duruyorsunuz öyle? Söylesenize, kızımızı bıraksınlar.
Şimdi hepiniz beni dinleyin. Özellikle de siz hanımefendi. Neyin peşindesiniz siz? Madem kızınızı geri alacaksanız neden buraya bıraktınız? Polis teşkilatı sizin uşağınız değildir. İki aile arasındaki tartışmaya bizi neden dahil ediyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz siz komiser bey?
Söyleyeceğinizi söylemişsiniz hanımefendi. Buradaki herkes de duydu. Bu somut bir kanıttır. Kendi rızanızla vermişsiniz.
Bu kanıt sahte, gerçek değil.
Madem gerçek değil, o zaman mahkemeye gidelim. Orada iddianızı kanıtlarsınız.
Ne zannediyorsunuz ha? Polisle alay edebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Kendi evinize cehennem diyorsunuz. Kızınızı buraya cennet gibi bir yere bırakmışsınız. Şimdi ise kavga çıkarmaya gelmişsiniz, öyle mi? Bu aileler arasında bir meseledir. Kendi aranızda çözün. Bizi de rahat bırakın.
Ben onu tanımıyorum bile.
Duanızı eksik etmeyin hanımefendi.
Komiser bey, komiser bey ne yapıyorsunuz siz? Beni bir dinleyin. Bu insanlar yalan söylüyor. Komiser bey, komiser bey! Bu sahte kanıtı göstererek ancak polisi geri gönderirsiniz. Beni değil. O benim kızım ve onu geri alacağım.
Ne biçim anne babasınız siz? Kızınızın hayatını riske mi atmak istiyorsunuz? Eğer kızınızın yaşamasını istiyorsanız hemen buradan defolup gidin. Yoksa...
Bu sahte kanıtı göstererek ancak polisi geri gönderirsiniz. Beni değil. O benim kızım ve onu geri alacağım.
Ne biçim anne babasınız siz? Kızınızın hayatını riske mi atmak istiyorsunuz? Eğer kızınızın yaşamasını istiyorsanız hemen buradan defolup gidin. Yoksa... Şşt!
Anne, anne.
Bu, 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 bu vahşi köpeklerin a, a, aç aslanlardan hiç hiç aşağı kalır yanı yoktur. <laughs>
Küçücük çocuğa bunu yapıyorsunuz ya. Asıl vahşi olan sizlersiniz, sizler.
Hey! Du, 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 dua et. Kardeşimin müstakbel eşinin babasının o, o onun için seni bağışlıyorum. Yoksa o dilini koparır, ba, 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 boğazına dolardım senin. Şimdi kızınıza neler yapacağımı göreceksin.
Bani!
Bakın, size gitmeniz için son bir şans veriyorum. Yoksa bir dahaki sefer bu köpeği durdurmam. Hı? Hadi.
Dhruv, hala neyi düşünüyorsun? Gidelim buradan, şu hale bak. Sakın bir ahmaklık yapma, mantıklı düşün. Polis bile arkamızda durmadı. Bu insanlar, kim bilir, ba- bak Bani'nin canı tehlikede, onu öldürebilirler. Bence eve gidelim, biraz düşünelim, sonra Bani'yi almaya tekrar geliriz.
Yani Bani'yi burada bırakıp gidecek miyiz?
Başka çaremiz var mı peki? Var mı söyle. Hem bir daha gelmeyecek değiliz ki. Eve gideceğiz, bir hal çaresini düşüneceğiz ve geri geleceğiz. O zamana kadar ona bir şey yapmazlar değil mi? Hadi Bihaan. Bihaan, hadi.
Bihaan, Thapki, Bani'nin güvenliği için gitmemiz gerek.
Ama abi...
Hayır, ben, ben kızımı bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Anne, anne ben burada kalmak istemiyorum. Anne lütfen beni de yanınıza götürün. Baba lütfen beni de alın baba. Lütfen baba.
Kızım, tekrar gelip seni alabilmek için şimdilik burada bırakıyoruz. Ben ne demiştim hatırlasana. Benim kızlarım benim canlarımdır. Ben canımı burada bırakıp gider miyim? Hı? Sen babana güveniyorsun değil mi? İşte hiç endişelenme. Ben geri gelip seni alacağım.
Baba, baba ben çok korkuyorum baba lütfen.
Hey, B ile başlar Banim. Baba ne dedi şimdi? Korkmana gerek yok. Korku senden korksun. Hı?
Harika.
Harika.
Kızım affet beni. Şimdi, şimdi eve gidiyoruz ama ama çok yakında seni almaya geleceğiz. Sen gücünü kaybetme. Bak, hatırlıyor musun anne sana ne öğretmişti?
Korkularımızla savaşmak için onlarla yüzleşmemiz gerek.
Sana bir şey yapmalarına izin verme.
Anne ile kız yeterince konuştu mu? Yeter, hadi artık. Gidin. Kesar. Şu kızı odasına götür hemen.
Peki anne.
Evet anne. Tamam anne. Thapki ile beraberim. Mabede gidiyoruz. Sen merak etme. Biz Bani'yi geri alacağız. Thapki, Thapki. Thapki. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Bir an kızımızı orada, orada bıraktık. Ayaklarında zincir vardı. Bihaan biliyor musun? Ben bugüne kadar onun kılına zarar gelmesine izin vermedim. Şimdi ise ayaklarında zincir var. Bihaan hep, hep onun başında be- beklerdim ben. Şimdi ise başında bir silah var. N- nasıl oldu bu Bihaan?
Şşş. Thapki, Bani benim de kızım. Sen yedi yıl onunla beraberdin. Ben daha ona bakmaya bile doyamadım. Onu daha yeni bulmuşken.
Eğer onun hayatı tehlikede olmasaydı oradaki herkesi öldürür cezamı alırdım. Ama ona bir şey olmasına izin veremem.
Peki ne yapabiliriz? Ne yapacağız?
Kızımızı geri alacağız. Bu bir babanın kızına ve bir kocanın eşine sözüdür Thapki.
Ama Bihaan, bu nasıl olacak?
Bizim de bunu düşünmemiz gerek. Bence bu işin arkasında birisi var. Yoksa o kalabalık yerde bizim kızımızı nasıl bulurlar söylesene.
Ama ama kim bu, bu, bunu kızımıza kim yapabilir ki?
Bilmiyorum Thapki. Bunu yapanı mahvedeceğim. Hele bir, hele bir kızımı geri alayım. Göreceksin. Bu işin arkasında kim varsa onu öldüreceğim. Sen merak etme Thapki. Endişelenme.
Yine mi sen kızım? Sana bir şey soracağım. Kendini bana öldürtmeye yemin mi ettin sen?
Hayır, hayır hanımefendi. Öyle bir niyetim yok. Ben buraya tek bir şey söylemeye geldim. Kızım Bani'yi evinizde tutun lütfen. Artık kim ne derse desin buradan ayrılmasına izin vermeyin.
Ah deli kız! Tımarhaneye git. Doktor şu beynini tedavi etsin önce. Kızını buraya bırakıyorsun. Sonra da gelip herkesin önünde olay çıkarıyorsun. Dakika başı tavrın değişiyor. Söylesene, senin kaç farklı yüzün var?
Hanımefendi, hanımefendi lütfen. B- b- beni affedin lütfen hanımefendi. Şey, ailem yanımdaydı. Onların önünde öyle davranmam gerekti. Görüyorsunuz, eşimin ailesi, Bani'nin o cahil babası sağda solda sürekli ölüm tehditleri yağdırıyor. Hanımefendi, ben ve kızım resmen cehennemi yaşıyoruz.
Ama bu cennet gibi evde yaşamasına da izin vermiyorsun. Dakika başı onu almaya geliyorsun. Bak, artık Tepemin tasını attırma. Yoksa seni de, kızını da, kocasını da, bütün ailesini de öldürürüm ben.
Hayır. Hayır hanımefendi. Bir, bir, bir kez daha böyle bir şey olmayacak. B- ben... Ben ayaklarınıza kapanıyorum. Ayaklarınıza kapanıyorum ve lütfen Bani'yi gelininiz olarak kabul edin. Ona terbiye verin ve eğer ailemin önünde sizin aleyhinizde yanlış bir şey söylersem aldırmayın. Ben aynı sizin gibi düşünüyorum. Kızlar erkenden evlendirilmeli. Bu yüzden ben de kızım için böylesine güzel bir ev ve iyi bir aile buldum. Lütfen hanımefendi, kızımı gelininiz olarak kabul edin.
Ne kadar güzel konuştun sen öyle. Tamam, kabul ediyorum. Kızını gelinim olarak kabul edeceğim artık. Aleyhimde söylediklerine de hiç aldırış etmeyeceğim.
Size ömrümün sonuna dek minnettar olacağım.
Merak etme. Artık ne olursa olsun kızın Şekavat ailesinin gelini olacak. Şu yakıcı güneş bile olsa kimse benim emirlerime karşı gelemez.
Siz kızıma da bana davrandığınız gibi böyle nazik davranın yeter. Ben gideyim.
Duymuştum. İki yüzlü kadınlar olduğunu duymuştum. Bugün görmüş de oldum.